Duru'cum.
Merhaba.
AVM'ye mi geldin?
Bakın oyun alanına. Arkadaşlar bakın işte bunun içinde eve gidince gösteririm bunu. Arkadaşlar.
Sana ne aldı?
Moyo.
Evet, biz yarın tatile gidiyoruz. Duru'nun bir eksiği vardı.
Ama bu kadar kaldı değil mi? Bu kadar kaldı.
Bir tane yeterli. Senin var zaten evde de. Tren geliyor Duru, tren geliyor. Kenara çekil. Çarpacak.
Aa.
Tren geliyor, elini ver. Tren geliyor.
Arkadaşlar güzel mi?
Bakın. Duru sen de trene koş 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 yakala.
Ben yakalım.
Duru da arkasından koşuyor trenin. <laughs> Bir tren kaçtı, Duru treni yakalamaya çalışıyor.